Merhaba, nasılsın? Ben, Ebru. Butik alışveriş sitemizde bayan giyim ve bayan çanta ürünleri satıyorum. Ürünlerimiz kapıda ödeme ve kredi kartı ile alabilirsiniz. Şeffaf kargo ile ürünleri gönderiyorum. Videodaki ürünü butik sitemde satıyorum. %75 büyük indirimli ürünlerimi uygun fiyat almak istiyorsanız YouTube video açıklama kısmında butik alışveriş sitemize tıklayabilirsiniz toplayıp ürünleri, mizi, güvenle hızlı sipariş verebilirsiniz giysibende.com. Merhaba, nasılsın? Ben, Ebru. Butik alışveriş sitemizde bayan giyim ve bayan çanta ürünleri satıyorum. Ürünlerimiz kapıda ödeme ve kredi kartı ile alabilirsiniz. Şeffaf kargo ile ürünleri gönderiyorum. Videodaki ürünü butik sitemde satıyorum. %75 büyük indirimli ürünlerimi uygun fiyat almak istiyorsanız YouTube video açıklama kısmında butik alışveriş sitemize tık ürünleri, mizi, güvenle hızlı sipariş verebilirsiniz giysibende.com